Cepseyir.com tarafından hazırladığımız bir inceleme ve tanıtım videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Reeder P10SE modelinin kutu içeriğine bir bakacağız. Cihazı kutusundan bir çıkaracağız. Kutu içerisinden neler çıkıyor bunları göreceğiz. Daha sonra farklı bir videoda sizlerle beraber cihazı inceliyor olacağız. Öncelikle Reeder P10SE ya da SE modeli satışa yeni çıkan bir model ve giriş seviyesi bir model olarak adlandırılabileceğimiz bir model. Türkiye pazarında şu an satışına başlandı. Bizlere de inceleme ürünü olarak geldi. Gördüğünüz gibi cihazın üzerindeki poşeti henüz duruyor. Daha paketi açmadık. Sizlerle beraber cihazı kutusundan çıkaracağız ve içinde neler var görüyor olacağız. Cihazın kutusunu açmadan önce dilerseniz bir kutu üzerinde neler var inceleyelim. Öncelikle üst bölümde gördüğünüz gibi hologramlı bir yapı konumlandırılmış Reeder markasının burada yapışkanı var. Alt tarafta telefonumuzun görseli var. Siyah ve metal gri bir cihaz olarak karşımıza çıkacak. Yan tarafta TRT bandrolü var. Hemen Reeder yine markasını görüyorsunuz. Diğer tarafına geçecek olursak Reeder P10SE ibaresini görüyorsunuz. Alt bölümde yine Reeder P10SE ibaresi. Üst tarafta e-mail kodları ve barkod numarası var. Arka bölüme geçtiğimiz zaman cihazımızın teknik özelliklerinin yer aldığı bölümü görüyoruz. MT6735 4X Cortex A53 serisi 1.3 GHz'lik 4 çekirdekli bir işlemci karşılıyor cihazda bizleri. 4G ve 3G teknolojilerine sahip, Türkiye'de kullanılan 4.5G'yi de destekliyor. HD bir ekranı var. 1280'e 720 IPS destekli, IPS panelli bir ekran. 5 inçlik çoklu dokunmatik desteği var. Android 6.0 Marshmallow yazılımıyla beraber geliyor. GPS Navigation özellikleri var. 13 megapiksel arkada, 5 megapiksel önde kamerası var. 3 GB'lık RAM belleği, 16 GB'lık dahili depolama alanına yer verilmiş durumda. 128 GB'a kadar dilerseniz microSD kartla hafızasını arttırabiliyorsunuz. Bluetooth 4.0 var ve 2400 mAh'lik bir bataryayla cihaz bizleri karşılıyor. Alt bölümde yine marka, ürün cinsi, model bilgileri, üretildiği noktalar gibi birçok bilgiye yer verilmiş. Burada Select Bilgisayar adına üretildiği Gionee firması tarafından üretilmiş. Arkadaş onu da söyleyeyim. Shenzhen Gionee tarafından üretilmiş. Burada adres bilgileri ve diğer bilgiler var. Cihazımızın kutusu bu şekilde. Dilerseniz yavaş yavaş cihazımızın kutu içeriğine de göz atalım.
Şöyle gördüğünüz gibi cihazın şöyle kapağını bu tarafa alalım. Kutuyu açar açmaz karşımıza Reeder P10SE modeli geliyor. Şöyle ele rahat oturan güzel bir tasarım var. Sanki bir an ekran açıkmış gibi geldi arkadaşlar. Şu görsel çok farklı bir yapı oluşturmuş. Evet, ön tarafı siyah. Arka tarafı biraz daha mor renge yakın. Bunun renk bilgisi neymiş? Grey yazılmış. Evet, gri renk olarak deniliyor ama biraz daha ışık altında mor renge de yakın bir gri. Güzel bir gri ama şurada gördüğünüz gibi farklı bir logo yapısı kullanılmış. Reeder'ın parlak bir logo yapısı şık durmuş. Ele de rahat oturan bir telefon. Neyse, bu kenarda dursun. Telefon biraz hafif geldi. Bataryası takılı değil sanırım. Şöyle. Şöyle bir kulaklık. Arkadaşlar, fark edeceğiniz gibi ucuz bir kulaklık. Çok yüksek bir performans beklemeyin. Yalnız şunlar benim hoşuma gidiyor. Reeder'ın markasını buraya yapıştırmışlar. Kulaklıkların üzerinde bir marka yazmıyor. Ama çok kaliteli kulaklıklar olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama kablo kalınlığı güzel. Kablo kalınlığı hoşuma gitti. Yani normal incecik bir kablosu yok. Daha yassı bir kablosu var. Bu da kablonun biraz daha uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Burada görüşme bölümünde ses kısmı açma tuşları yok. Sadece telefonu açıp kapatma tuşu var. Hani çok çok kaliteli bir kulaklık değil ama zaten 899 TL gibi fiyata satılacak bir telefonun içerisinden de çok kaliteli bir kulaklık beklemek yanlış olurdu. Cihazımızın hemen adaptörüne de bakıyoruz. 5 volt 1 amperlik bir çıkışa sahip. Gördüğünüz gibi. Bunun üstünde logo falan yok. Standart bir adaptör konumlandırılmış. Şurada sadece marka bilgileri basılmış durumda. 5 volt 1 amperlik bir çıkış karşılıyor bizleri. Micro USB 2.0 şarj ve data girişimiz yaklaşık olarak 1 metreden biraz daha kısa. 90 santim falandır herhalde. 1 metre yakın diyelim. Bir kablo var. Kablo kalınlığı güzel. Çok çabuk kopacakmış ya da deforme olacakmış gibi durmuyor. Malzemesi güzel bir malzeme. Şöyle. Gerçi artık çok fazla bu kablolarda kullanılmıyor. Herkesin evinde 3-5 tane kablo var. Bu herhalde kulaklığın, yok. Herhalde kablonun ya da adaptörün poşetiydi. Evet, burada bataryamız gördüğünüz gibi P10SE modeli için 2400 mAh'lik bataryamız. Batarya cihazın içinde değilmiş. O yüzden hafifmiş cihazımız. Evet, bir kılıf çıkıyor. Çok ekstrem bir kılıf değil. Şeffaf.
Ama sert değil. Bu seviyorum. Silikon kılıf veriyorlar. Bazı firmalar sert kılıf veriyor. Çok çabuk kırılma yapıyor kılıflar. Bu daha iyi. Bu gerçi zamanla sararma yapacaktır ama hatta şimdiden böyle sararacakmış gibi kendisini gösteriyor ama yine en azından şu var arkadaşlar. Bu ürün pazara yeni çıktı. Hızlı bir şekilde kılıf bulamazsınız buna. Çünkü bir Samsung, bir HTC, bir LG, bir Sony firması gibi hemen aksesuarları pazara çıkmıyor. O yüzden en azından cihazı aldıktan sonra şu kılıf hayat kurtarıcı bir kılıf haline alacaktır. Burada Reeder firması bir tanıtım kitapçığı konumlandırılmış durumda. İşte neler ürettik, kimlerle çalışıyoruz, hangi modellerimiz pazarda, telefonlarımız odur budur vesaire bir tanıtım kitapçığımız var. Bir kullanım kitapçığımız var. Okumadığımız, renkli basmışlar. Evet. Şöyle renkli renkli bir kullanım kitapçığı konumlandırmış durumdalar. Burada bir garanti belgemiz var. Ve alt bölümde de yine çok kaliteli olmamakla beraber, çünkü kırılmaz bir ekran koruyucu değil. Poşet koruyuculardan sanırım. Şöyle bir açalım. O temizlik bezimiz de var. Yine de güzel. Gördüğünüz gibi bir ekran koruyucusu veriyor. Cihazın ekranına darbe gelmesin diye. Şöyle bir de bezimiz var. Ekran koruyucusunu takabilmemiz için, temizlemek vesaire gibi işlemler için. Şimdi bu iki aksesuar özellikle bu tarz biraz daha Çin menşeli ürünlerde karşımıza çıkıyor. Yani bir Apple firması, bir Samsung firması, bir LG firması çok fazla cihazların içine bu tarz aksesuarları konumlandırmıyor. Çünkü bu aksesuarları da satıyorlar. Ama bir Reeder, işte bir Vestel, bazen Asus, Lenovo ya da farklı bu tarz firmalar genelde ürünlerin üzerine bu tarz aksesuarlar konumlandırıyorlar. Çünkü bu aksesuarlar çok hızlı pazara çıkmıyor. Yan sanayi firmalar da, yani farklı üretici firmalar da çok hızlı bir şekilde aksesuarlarını pazara sunmuyor bu firmaların. O yüzden firmalar da yanlarında bir aksesuar veriyorlar ki en azından kullanıcılar mağdur olmasın. Sonra forumlardan, internet sitelerinden firmaya durmadan yorum yağdırmasınlar. Bir kılıf bulamadık, o da yok, bu da yok, şu da yok diye. O yüzden de böyle ürünleri yanında veriyorlar. Şimdi cihazla ilgili incelemeyi zaten daha sonra sizlerle beraber paylaşacağız. Detaylı bir inceleme yönlendireceğiz sizlere. Cihazımızın bir kasa yapısına bakalım. Burada gördüğünüz gibi 13 megapiksellik kamerası var. Hemen arkasında LED flash'ı var. Reeder markasının logosu var. Şu logo biraz farklı olmuş. Daha önceki modellerde kullanılmayan bir logoydu. Daha şık bir logo. Biraz daha büyük ve kendini belli ediyor. Şu bölümde hoparlör çıkışlarımız var. Alt bölümde micro USB 2.0 şarj data girişimiz var. Hemen yan tarafımızda konuşma için kullanılan mikrofon var. Sağ tarafa baktığımız zaman ses kısmı ve açma tuşları güç tuşuyla beraber yer bulmuş. Üst bölümde 3.5 milimlik kulaklık çıkışımız.
Sol tarafta herhangi bir çıkış yok. Cihazımızın ön bölümüne baktığımız zaman burada menü tuşlarımızı görüyorsunuz. Ekrandan bağımsız olarak. Üst bölümde 5 megapiksellik ön kameramız ve sensörler yer almış durumda. Burada bazı teknik bilgilere de yine yer vermişler. HD ekran olduğu, IPS tabanlı 5.0 inç yani 5 inçlik bir ekranın olduğu, Android 6.0'a geldiği, 4G desteklediği, 3 GB RAM'inin olduğu, 13 megapiksel arka, 5 megapiksel ön kamerasının olduğu, 2400 mAh'lik bataryasının olduğu, 4 çekirdekli işlemcisinin olduğunu da belirtmişler. Cihazımızın arka kapağı açılıyor. Biraz önce gördüğünüz zaten bataryasını taktık. Yine bir şöyle köşesinden tutup kaldırıyoruz. Bir arka tarafı da gösterelim. Arkadaşlar burada SIM 1 ve flash kart girişimiz var. Flash kart diyorum. MicroSD kart girişimiz var. Burada da SIM 2 girişimiz var. Kutu üzerine çift sim kartlı olduğuna dair bir ibare yazmamışlardı ama cihazın detaylarına geldiğimiz zaman çift sim kart desteklediğini görüyoruz. SIM 2, SIM 1 ve microSD kartımız kendisine yer bulmuş durumda. Bataryanın altında ekstra bir şey yok. Şöyle tekrar bir bakalım. IMEI kodları vesaire olduğu için çok da göstermek istemiyorum. Altta ekstra bir şeyimiz yok. Hemen burada hoparlör çıkışımız var. Gördüğünüz gibi burası da kamera bölümü. Yapımız bu şekilde. Arka tarafı da şu şekilde. Şurada bir petek ızgara yapısı kullanılmış. Biraz farklı bir görüntü olmuş kapağın arkasında. Cihaz olarak dediğim gibi şu anda satışta Reeder hem internet üzerinden satın alabilirsiniz hem de satış noktaları üzerinden satın alabilirsiniz. Cihaz 899 TL gibi fiyattan satılacaktı. Tabii ki bu fiyatlandırma ilerleyen günlerde doların şahlanışlarıyla beraber farklı rakamlara çıkabilir. Ama bu fiyata bu cihaz oldukça güzel gibi görünüyor. Tabii ki bunu daha detaylı incelememizde daha net olarak görebileceğiz ama cihazın ele aldığımız zaman ilk izlenimleri oldukça güzel bir cihaz olduğundan yana düşüncelerimiz bu yönde. Bizleri izlediğiniz için ve zaman ayırdığınız için teşekkür ederiz arkadaşlar. İlerleyen günlerde gerek bu ürünün tam olarak incelemesi gerekse farklı ürünlerin incelemeleriyle sizlerle tekrar birlikte olacağız. Facebook sayfamız üzerinden bizleri takip edebilirsiniz. YouTube sayfamızı beğenebilirsiniz. Bu videoları paylaşarak daha fazla kullanıcıya, daha fazla takipçiye, daha fazla izleyiciye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Bunlar için şimdiden teşekkür ediyoruz. İlerleyen videolarda farklı konularda, farklı ürünlerle tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.